Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video. Hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber harika bir şey yapacağız arkadaşlar. Kızım diyor şu anda. Kral babam var arkadaşlar. Beni sokaktan evlat edindi biraz önce. Efendim babacığım. Arkadaşlar kral babam oldu birden. Sokakta yaşıyordum. Şimdi beni kıyafet almaya getirdi. Bakalım ne diyor? Altın diyor. Tam altın. Ha, altıma da bir şey alayım dedi. Tamam tamam babacığım. Hemen alıyorum. Babam gerçekten çok iyi. Ben de şu anda bir prenses oldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Güzel oldu mu baba? Beğendin mi? Oo be, birden kralın kızı olmak da çok havalıymış gerçekten. Sokakta yaşıyordum. Beni evlat edindiğin için teşekkür dedim ona. Oo, seviniyoruz. Niye mutlu oluyoruz bilmiyorum. Baba, zengin evin var mı? Arkadaşlar gerçekten tanımıyorum arkadaşlar. Kral babam be. Şu boya posa bak yani. Bana bak, ona bak yani. Öz olmadığım buradan belli. Şimdi babamın sırtına bindim. Kızım gel diyor. Tamam babacığım geliyorum. Baba peki benim annem yok mu? Ben annemi istiyorum. Neden annesizim ben? Anne. Kraliçe olur diyor. Oo. Babacığım annem nerede? <laughs> Olur diyor, tamam. Nerede ki annem? Arkadaşlar beni aldı babacığım. İlk başta gitti. Güzel bir üzerimi giydirdi. Şimdi de yemek yemeye geldik herhalde. Yemek mi yiyeceğim? Tamam babacığım. Ee, ben bir hamburger alırım. Hamburger alırım babacığım ben bir tane.
Annen yok, bulacağız.
Nasıl yani, anne sonradan bulunan bir şey mi? <laughs> Annen yok bulacağız diyor. Tamam baba ya. Hamburger. Hamburger istiyorum. Baba, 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 baba neden beni bıraktın gittin? <laughs> Baba, baba, baba gitme. Babacığım nereye gidiyorsun beni bırakıp burada? Demek beni terk ediyorsun.
Kardeşin olsun mu?
Hayır, hayır, hayır kardeş istemiyorum. Git buradan. Git git. O sadece benim babam. Ne el işareti gönderiyorsun? Senin değil. Tek benim kral babam. Bırak peşini babamın. Git buradan. <laughs> O benim kral babam. Hecele diyor babam yani nasıl bir kralsa.
Olsun mu?
Neyse ya, olsun ya. Olsun baba ya. Kardeşim, evet babacığım. Kardeşim olsun ya. Üzüldüm. O da sokaklarda kalıyor demek ki. Ben de daha şurada beş dakikaya kadar sokaklardaydım. Şimdi de kralın kızı oldum yani. Hayat nereden nereye gidiyor gerçekten. Kalp gönderiyor. Ya seni yerim ben. Bak yemin ederim. Çok sevdim, çok sevdim seni. Baba biz buna sığmayız bak. <laughs> Babacığım biz ona nasıl sığalım? Biz onunla nasıl durabiliriz babacığım? Eymen ne yapıyorsun? Eymen psikopata bağladı. Ama ön koltuk benim. Babalar ön koltuğa ben binerim babamla. Baba kardeşim kaldı orada. Kardeşimi ezdim baba.
Ya kardeşimi eziyorsun baba. Gidiyoruz şimdi arkadaşlar. Neye gidiyoruz ben de bilmiyorum. Artık böyle konuşacağım. Ben küçük bir kızım çünkü. Babam bizi Starbucks'a mı getirdi? Aa, inanmıyorum. Şimdi de onu giydirecek. Ne kadar merhametli bir babam var.
Hamburger zamanı.
Dur baba ben bineyim de öyle hamburger zamanı olsun. Oo kardeşim okula mı gidecekti, okul kıyafeti giymiş? Anlamadım ki hiçbir şey. Biz kralıyız yani, tacını falan taksaydın. Ne güzel babam var ya. Her şeyi gezdiriyor. Keşke gerçek hayatta da olsaydı arkadaşlar. Senin annen var mı dedim ona. Belki annem varsa da benim babam var. Onun annesi var. Bir şekilde benim de annem olabilir diye.
Yoktur.
Nereden biliyorsun baba çocuğu? Diş çıkarıyor. <laughs> Vardı vardı. Diş çıkarma oğlum, var mı yok mu söylesene.
Var mı?
Babam da ne kadar meraklıymış annesi olmasına. <laughs> Annesi olmasına. Hayırdır baba, evlenmek mi istiyorsun? Babacığım neye gidiyorsun? Hamburger zamanı. Baba bizi terk edip buradan kaçacak mıydın yoksa?
Lan?
Ne oldu babacığım? Şaşırdı herhalde. <laughs> Babacığımın kafası kayıştı anne deyince. Ağlama ağlama, buradayız işte. Baba evlenmek istiyormuşsun.
Evet.
İnanmıyorum. <laughs> O zaman gidelim hemen anne bulalım. Hadi gidelim gidelim anne bulalım. Hayır, Emir arabayı kaçırıyor baba. Emir duy orada. Emir duy. Aa, baba Emir arabayı kaçırdı. Görmedin mi babamdan habersiz kaçırdı yemeliyim arabayı. Çok vurdum duymaz. Çok kıyar olduğu için çok zengin arkadaşlar. Arabayı umursamıyor da. Arabada keşke telefon kullanmış. <laughs> Baba ne yapıyorsun? Direkt de içinden geçtik baba. Babacığım duyuyormuşsun. <laughs> Babam geyinde duyamıyor. Emir? Baba! Emir öldün mü? Yok yaşıyormuş ya. Emir ne yapıyorsun? Şaka mı yapıyorsun sen bize? Şaka mı yapıyorsun Emir sen bize ya? Kalbime inecekti. Küçük kalbim pıt diye kıyıldı.
Gelin.
Tamam baba geliyorum ya. Allah'ım niye bağırıyorsun? Ee ne yapacağız burada? Hiçbir şey anlamıyorum ben. E geldik. Baba ne yapıyorsun? Emir sen bebekmişsin ya. Kalk ayağa. Allah Allah.
Arabaya.
Baba sen bizi dalga mı geçiyorsun? Bir arabaya bir eve, bir arabaya bir eve. Bu ne be? Bu ne hayat? Aa pardon, Emir'i arayacak öyle. <laughs> Oley! Gidiyoruz. <laughs> Neden bir kral bizi böyle taşıyor ben de anlamıyorum arkadaşlar. Yani kıyayım sizin kimseniz yok. Kıyayım nerede gidiyoruz biz? <laughs> Kıyayım böyle bir şey olabilir mi? <laughs> Ağlıyor Emir. <laughs> Haklı çocuk yani. Ölücüymüş çıktı burada bizim ya. Aa, kaja oldu. Kaja. İki yaralı var. Babam umursamadı bile. İki yaralıyı. <laughs> Lan ne oluyor lan? Azrail geldi. Çekil oğlum lan. Babacım Azrail peşimizde. <laughs> Oğlum git buradan ya. Allah'ım orada kimse de yok öldürecek. Kimi öldürüyor bu adam? Anlamadım hiçbir şey. Aa, <laughs> babam Azrail'i götürüyor. <laughs> Acayip kapıda kaldı. Bu nasıl roleplay lan?
Oh be.
Babam sonunda kurtuldu. Baba!
Efendim kızım.
Telefonda kimle konuşuyorsun öyle duymadan sen? Sürekli telefon elinde. Acaba kimle konuşuyorsun? Bu niye geldi lan? Ne oluyor? Git buradan. Niye oradan giyiyor? Baba buradan bak bulmuş giydi. Allah'ım şıvat muvat geliyor. Ne oluyor burada? İnanmıyorum. Neden babamı tutukluyorsun? Neden? Babam suçsuz. Ne oluyor? Git babamı tutuklayamazsın.
Bir şey yapmadım.
Evet babacığım biz de geliyoruz. Sen bir şey yapmadın gördük. Emin nasıl arkada kalıyorsun ya? Anlamadım hiçbir şey ya. Bizi niye tutukladı? Babamı niye tutukladı? Kaza oldu biraz önce biraz. Emin de ağlayıp duyuyor. Bıktım vallahi ya. Bıktım ya. <laughs> Emin sürekli niye ağlıyorsun? Emin senin burada ne işin var? Emin ya sen de vallahi böyle bu yolu nasıl bitireceksin? Hayır ne oldu? Babam içeriye girdi. Babam size ne yaptı ki? Onu serbest bırakın. Emin de içeri girdi yani mahkum oldu arkadaşlar bu yaşta. Daha beş aylıktı çocuk. <laughs> Bu yaşta mahkum oldu. Allah'ım silah tutuyor. Baba ben sensiz yaşayamam.
İftira bu. Mafya bu.
Mafya mı? Bu adam mı? Ama karakola getirdi bizi, nasıl mafya olacak? Kaçalım mı? Baba ne oluyor? Neden? Hayır hayır. O gerçek polis değilmiş. Öyle diyor babam. Niye vuruyorsun adamı şimdi? Kaçalım baba kaçalım. Kaçalım hemen. Koş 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 koş. Babacım kaçarmışsın. <laughs> Emir de gülüyor. <laughs> Yine babam arabasını çıkardı. Bizi alıp gidiyor. Vallahi çok anlayışlı babam var. Çok zor durumda bile hoş arkadaşlar. Her türlü bizi alıp gidiyor. Böyle babaya can kurban. Ha buldum annemi. Benim kral babam var. Havamı da atayım şöyle. Bak benim kral babam var. Sen de annem uyumuşsun kraliçe. Bak Emir de ağlıyor zaten. Baba gelsene ya. Kadının yanı arkası dönmüş ya. Kral yazıyor babam. Vallahi hava atmak için kral yazdı orada. <laughs> Baba bence bu ilişki olamaz yani kesinlikle. Şu boy farkına bakar mısınız? Kumsal yazmış o da. <laughs> Baba bu ilişki olamaz. Fizik kurallarına aykırı. <laughs> Benim sev vardı yazmış arkadaşlar. İyi tamam.
Benim sev kızar.
Tövbe ya Rabbim, sev ne arkadaşlar? Ben bir şey bilmiyorum. <laughs> Tamam sen bilirsin, bay bay. Güle güle babacım gel. Babama da hayırlı bir kısmet bulamadık arkadaşlar. Vallahi hayırlı kısmet karşımıza çıktı. Dur sen benim annem olabilirsin. Bekle. Annem ol ya. Biriniz de olun Allah aşkına ya. Annem ol. O da Azrail'le savaşıyor arkada. <laughs> Tamam diyor. Oley. Oley. Gel. Babam var. Kral babam.
Selam.
Oo.
Selam.
Ne oluyor lan burada? <laughs> Arkadaşlar ne oluyor burada?
Ee,
Benim evim.
Aa, annem bizi evine davet ediyor.
bizim eve gidersek iyi olur.
Ay babam da çok yobaz bir erkek ya gerçekten arkadaşlar. Bizim eve gidelim diyor.
Çok güzelsin.
Arkadaşlar ooo, Oo, baba. Oo.
Kızım bir gel.
Ne oldu baba? <laughs> Ne oluyor ya babacığım, niye gidiyoruz kadın?
Teşekkür sen de.
Ne oldu baba?
Aşkım bekler misin?
Ne?
Eve girmeyeceğiz mi?
Aşkım falan ne oluyor lan? Kışkandım, kışkandım.
Sen gir.
Kışkandım şu anda. Ne oluyor burada? <laughs> Bana hiç aşkım demedin baba. Babam gizli bir şey konuşacak benimle. Hiçbir şey anlamadım. Ne oldu? Konu ne yani? Beğenmedin mi yoksa? Çok tatlı bir kadın bence. Utandın mı? Utandın mı dedim arkadaşlar ya. Babam çok tatlı ya. Utanmış arkadaşlar ya. Gel baba zamanla alışırsın dedim. <laughs> Utandım demek için beni çağırmış arkadaşlar. İnsan çocuğuyla böyle şeyler konuşur mu ya? Allah'ım ya Rabbim. Bu nasıl bir roleplay? Anne.
Aşkım gel.
Tamam.
Allah'ım hani daha yeni utanıyordu bu adam ya. Bu adamda biraz dengesizlik var ya. Gerçekten. Daha yeni utanıyordu şimdi aşkım gel diyor. <laughs> Ha, arabayla götürüyor bizi. Anladım. Anne sen babamın yanına binseydin bari. Neyse ben bineyim bari. Sıkıntı yok. Annem dansçıymış herhalde arkadaşlar. Babam polis oldu kraldan. Bu nasıl bir evlat edinme serüveni? Gerçekten ben de anlamıyorum. Babacığım araba kullanmışını bilmiyormuşum. Baba şu telefonu bırak ya. Babacım nasıl bir gelme şekli bu? Hayır şu kız sakın evlatlık olmaya gelmesin. Vallahi yeter zaten bu kadar evlatlık. Git kızım ya. Allah Allah bu yaşı bizim evimiz. Sonunda ya o kız da gelseydi.
Aa.
Beğendin mi anne? Evin çok güzel diyor.
Polis olduğum için biri beni aradı.
Oo baba yoksa bir şey mi oldu yine ya? Baba hani sen kraldın ya.
Kızım gel.
Tamam baba geleyim. Bu yaşı benim odam. İyi de baba ben niye şimdi uyuyacağım ya? Allah Allah. Hemen uyumak istemiyorum. Arkadaşlar babam beni evlenince terk etti yine. Lan var ya bu erkeklerin hiçbirine güvenmiyorum. Hiçbirine. Beni mi banladın sen? Yazıklar olsun baba dedim. Kızım gel diyor. Bu kadın da kim? Tamam neyse yanlışlıkla olmuş arkadaşlar. Çık evimizden. Benim annem var. Allah Allah. Aa gitti. <laughs> Meğerse arkadaşlar o kadını banlayacakken beni banlamışlar. Şu anda gerçekten spontane bir role play'in içindeyim. Ne yaptığımızı ben de bilmiyorum gerçekten.
Kek yapayım.
Tamam anne. Ben de çok acıktım zaten. Annem kek yapıyor. Baba, annemi seviyor musun?
Okulum var yarın.
Oh baba ya hatırlatma şunu ya.
Evet.
Oo, annem de ne güzel kek yapmış. Eline sağlık anneciğim. Gel sen şöyle otur babamla.
Merhaba.
Baba sakın onlara evlat alma. Sakın. İstemiyorum ya bu kadar kızla ne yapacağım? Ne var kızlar? Ay size kalmadık diyor. Ha ne var kızlar kalmadıysanız gidin. Gidin o zaman. Allah Allah bize kalmamışmış şuna bak ya.
Tam ve tipsiz.
Aa, sen kendi tipine bak önce. Arkadaşlar küfür ediyor Eşma bana.
Alacak mıyız? Senden daha iyi olduğum belli.
Alalım alalım da ben bunu bir saçını başını yolayım. Velet.
Diyor. <laughs>
Kızım okula.
Tamam baba geliyorum. Baba ne çabuk okul geldi ya. Yarın değil miydi bu okul? Allah'ım ya yapayım. Bana velet diyor ya. Allah Allah. Kendi veletliğine bak ilk başta. Allah'ım okula geldim. Okulda kimse yok. Beni okula bıraktılar arkadaşlar şu anda. Şurada oturayım bari de. İyi dersler diyor. Teşekkür edeyim.
Bay bay kızım.
Bay bay. Ya bu ne ya? Okulda tek başıma kaldım bu polis kıyafetli psikopat çocukla. İşe gidecekmiş babam. Arkadaşlar ben okuldan kaçıyorum. Okulda kimse yok. O yüzden gidip şu kızlarla kavga edeceğim. Bana velet diyorlardı. Sen görürsün kızım velet kimmiş. <laughs> Aa, annemle babama yakalanmadan gitmem lazım. Gördüler mi acaba beni? <laughs> Annem gördü beni. <laughs> Arkadaşlar annem gördü beni sanırım. Anneciğim özür dilerim ama bunu yapmak zorundaydım. <laughs> Velet sensin. Nerede o Esma? Ne haber? Esma veleti. Bana velet dersin ha? Babacığım bir dur, şurada kavgaya geldik.
Sensin. Tipine bak hele.
Sen tipine bak. Ha, ha, ha. Çok komik tipim var.
Aa velet.
Bu. Sen kendine bak, sen kendine. <laughs> Burada neler oluyor ya? Neler oluyor? <laughs> Kızlar bir şey söyleyeceğim.
Salakların evlatları.
Babacığım ne yapıyorsun? Arkadaşlar aynen sen kralın kızısın. <laughs> Baba beni dövdüler. Babacığım çok sinirli girdi olaya arkadaşlar. <laughs> Tamam baba geliyorum ben. <laughs> sekiz yaşındaki velet diyor bana arkadaşlar. <laughs> Ben yirmi beş yaşındayım diyeceğim arkadaşlar. sekiz yaşındaki velet dedi ya bana. Ben yirmi beş yaşındayım diyeceğim. Bakalım tepkisi ne olacak. He he ben de diyor. Ben de yirmi yedi. Kızım he he yazıyor da. <laughs> Arkadaşlar babam bile kızım he he yazıyor ya. O bile inanmıyor. <laughs> Ben beyaz oyun dedim onlara. Ben de Lisa diyor. Tamam. İnanmıyor beyaz oyun olduğuma. Tamam yarın videoyu izle. Ben de Lisa diyor arkadaşlar. Tamam yarın videoyu izle. Beyaz oyun olduğuma inandıramıyorum. Tabii fake hesaptayım arkadaşlar. Büyük ihtimalle herkes hep kandırdıkları için bu şekilde. O yüzden inanmıyor olabilirler diye düşünüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hala inanmama peşindeler. Yarın videoda nasıl olsa görecekler diye düşünüyorum. Beni bizi buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoya koskocaman bir like atmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. Beyaz Oyun'dan hepinize koskocaman bay bay.